Efendim herkese güzel bir cumartesi sabahından merhaba diyelim. Yayını saat on iki itibarıyla Profesör Doktor Emre Alkin'le gerçekleştireceğiz. Bu hafta biraz daha hızlı, biraz daha heyecanlı, içeriği biraz daha zengin tutmak için Emre Hocam'ın da katkılarıyla sağ olsun on soruda gündemi değerlendirmeye karar verdik. Ben o yüzden az ve öz konuşmak konusunda, doğru sorular konusunda zaman kaybetmeden topa gireyim. Dış siyaset, iç siyaset, ekonomi, global ekonomi, Türkiye ekonomisi, makro ve mikro gelişmeler ve gündemdeki başlıklar, futbol önemli gündem maddelerinden bir tanesi, turizm gündem maddelerinden bir tanesi ve elbette çevre, kadın ve bu hafta, önümüzdeki hafta ilişkin beklentiler diyeceğiz. Çok zamanda az ve büyük işler başarmak için hocam sizce haftanın dünyadaki e, en önemli e, dış siyaset ve iç siyaset açısından e, gündem maddelerini saymamız gerekirse neyle başlayalım?
Aslında yaklaşmakta olan NATO zirvesi çok daha önemli. Yani Mayıs ayı aslında dış siyaset açısından e, istikşafi görüşmelerin artık iradi görüşmelere dönüştüğü bir e, platform hazırladı bize. Mesela Mısır'la uzun bir zamandan sonra görüşmeye başladık. Tam Mısır'dan İsrail'e doğru kayalım derken işte o e, Gazze'deki e, ve e, efendim işte e, maalesef Jerusalem'de, Kahire, e, ondan sonra işte Kudüs'teki çok üzücü hadiseler ortaya çıktı. E, dünya kamuoyu ikiye tam bölünmedi. yüzde yetmiş herkesin İsrail'in barbarlığından bahsettiği, yüzde otuzun da ama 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 diye konuştuğu bir e, süreçten geçtik. Bu işin aması maması yok. Yani e, Netanyahu hükümeti e, koltukta oturabilmek için artık barbarlık yapıyor. Bu çok net bir şekilde görülüyor. Biden da herhalde artık tekaüt kafasıyla e, ondan sonra ne olduğunu tam anlayamıyor. İşte kendisine e, ne bilgi verilmişse ona göre konuşuyor. E, bununla alakalı herhangi bir adım atmıyor. İlk defa sanıyorum Birleşmiş Milletler'de bununla ilgili bir kıpırdanma var. Geçen haftayı biz bu şekilde geçirdik diyelim ama yaklaşmakta olan zirve bence en önemli zirve.
NATO zirvesi açısından bu gelişmeler Amerikan dış siyasetinin sadece Biden'a değil, dış politikada çok Türkiye'yi bilen diğer isimlerin de işin içerisinde olduğu ve Türkiye-Amerika ilişkilerinin bir miktar gerginleştiği ve hatta Cumhurbaşkanlığından gelen açıklamayla birlikte cevapların verildiği bu hafta NATO zirvesiyle ekonomi olumsuzluğu, Amerika ile işler düzelirse düzelir beklentisini azaltıyor mu, arttırıyor mu sizce?
Yani şimdi bizim Amerika ile dış politikamız şöyle, basın üzerinden sert gider, kapalı kapılar ardında yumuşar. Biz hep buna alıştık. O yüzden e, bizde dış politika genellikle iç siyasete yönelik yapılıyor.
Yani e, Türkiye Cumhuriyeti uzun bir zamandır dış politikada bir şeyler kazanmaya uğraşmıyor. İç siyasette konsolidasyon yapmaya uğraşıyor. Ha bu arada konjonktür gereği bir şeyler kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. O da doğru. Ondan sonra bazı haklı davalarımız var. Mesela Mavi Vatan gibi. Ama Artunç Bey net olarak söyleyeyim. Yani şu an itibariyle Türkiye'nin tam net olarak nasıl bir dış politika uyguladığını, hani vizyonunu, misyonunu tarif etmek çok mümkün değil. Yani biz iç siyasette safları sıklaştırmak adına bir dış politika yürütüyoruz. Ama kapalı kapılar ardında Amerika'ya karşı hep yumuşağız biz. Onu söyleyeyim size. Bir şey yapamıyoruz, bir şey diyemiyoruz.
Evet. Evet.
Yani bir şey kazanamıyoruz.
Evet. İç siyaset konusunda safları sıklaştırmak derken yine e, Akdeniz'e ilişkin bazı mesajlar verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Ne dersiniz? Yani bu seneyle ilgili giderek artan bir tansiyon ve muhalefette bir erken seçim beklentisi e, var. Bunun yakın zamanda bir karşılık bulmasını bekliyor musunuz? Yoksa siz de gelecek sene Haziran'ı işaret edenlerden misiniz bir seçim açısından?
Şimdi muhalefet için seçim e, yapılıp yapılmaması bir şey fark ettirmiyor. Sürekli yeniliyorlar çünkü. E, dolayısıyla sürekli yenilen pehlivan güreşe doymaz. Yani o muhalefet partileri kendi aralarında şöyle düşünüyorlar. Ben diğerine göre bir puan fazla alsam başarılı oldum diye ortaya çıkıyorlar ve e, parti liderleri istifa etmesini bilmiyorlar. Yani seçim yenilgisi karşısında. E, diğer taraftan iktidar partisi ve onun e, ortağı olan e, parti bence erken seçime hazır değil. Çünkü kamuoyu yoklamaları e, bu, buradan yenilgiyle çıkma ihtimalleri olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla erken seçim olmayacak ama erkenden bir seçim yapılacakmışçasına siyasetin sertleştiği, safların sıkılaştırıldığı, kim bizden ondan sonra e, kim bizden değil tarzında araştırmaların artacağı bir siyaset biçimiyle karşı karşıya geleceğiz. Bu da piyasaları gelecek artık.
Evet, bu e, bir şekilde dış e, global konjonktürle birlikte so- sormak istiyorum. E, Amerikan Merkez Bankası'nın bazı üyeleri ya biz bu enflasyon çok yüksek geliyor, tapering dediğimiz yani parasal genişlemeyi tekrar bir miktar azaltmak yönünde adım atalım söylemleri e, ile birleştiğinde Türkiye ekonomisi açısından ciddi bir olumsuzluk oluşturur mu? Ya da bu olmadan bile zaten e, gelişen piyasalar açısından bakıldığında bu gümbür gümbür gelen enflasyon ciddi ekstra başlı başına bir risk yaratır mı?
Şimdi üstadım, hisse senedi piyasaları ve emtia piyasalarında pek de e, büyümeyle doğru orantılı olmayan bir balon e, ortaya çıktı. Yani çok hızlı şişti. Anlıyorum, ilk önce para ve sermaye piyasaları büyümenin sinyalini alır, yükselir ama yani mesela bazı ham madde aramalı tarım ürünlerinde vesaire bu şiddetli yükselişin bir sebebi yok. Bunun siyasi sebepleri var. Bir de piyasa aktörleri E, bir süredir şunu diyor. Ya bu balon şişti, bir yerden bir satış yapmak lazım ama satışın da mesleti yok. Çünkü her sabah kalkıyorlar, tekrar yükselmiş buluyorlar piyasayı. Dolayısıyla yükselmiş enflasyonu bahane ederek bir miktar kar realizasyonu yaptıkları, hatta yapmaya parsel parsel devam ettikleri görülüyor. Peki niye Fed bu kadar iddialı konuşuyor? Yani enflasyon yükselecek, sonra düşecek. Halbuki Türkiye'de olduğu gibi üfe rakamına bakarsanız üfe yüksek Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Evet.
Yani önümüzdeki aylarda yükselmiş olan enflasyonun tekrar gerisin geriye düşmesi için tek bir koşul var. O da V şeklindeki toparlanmanın W'ye dönüşmesi. Acaba Fed'in bununla alakalı bir kuşkusu mu var? Bakın yani şöyle diyeyim size, enflasyon yükseliyor diye Fed'in e, parasal genişlemeyi durdurması ve gelecek sene çok erken bir vakitte faiz artışına gitmesinin etkisiyle tekrar W'ye dönen bir e, nasıl diyeyim size iyileşme tarzı arasında hiçbir fark yok. İkisi de öldürücü bence.
Evet.
Yani tekrar bir anda küresel büyüme aşağı doğru giderse hem de bu maliyetlerle buna yakalanırsak e, bence çok kötü olur. Ben yatırımcılar eğer bizi dinliyorsa e, e, buradan çok dikkatli olsunlar. Yani birkaç ay içerisinde hiç ummadığımız e, bir şekilde bu iki senaryodan bir tanesi gerçekleşebilir ve Fed'in dediği doğru çıkar sonunda. Yani enflasyon geçici olarak yükseldi der.
Evet.
Aha ben zaten söylemiştim deyiverir. O yüzden dikkatli olalım yani.
Peki. Ee, burada anladığım kadarıyla sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yiyor. Çünkü daha önce sıkılaştırma Bernanke döneminde erken başlamıştı ve Amerikan ekonomisi bunun olumsuzluklarını çok fazla yaşadı. Şimdi biraz daha enflasyon nasıl olsa düşecek demelerinin e, arkasında hem güçlü bir toparlama görmüyoruz hem de son gelen istihdam verileri, belki de Amerika'da çok güçlü bir istihdam verisi görmüyoruz söylemi var. E, bunun arkasına ben e, bu e, tabloda artan tekrar Hint varyantını da eklediğim zaman dünyada global imbalances dediğimiz dengesizliklerin, küresel dengesizliklerin arttığı, dünya ekonomisinin ve Amerikan ekonomisinin çok güçlü ve kalıcı bir toparlamadan ziyade yani böyle ne olacağının bilinmediği bir ortamla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilir miyiz hala diye soracağım.
Tabii söyleyebiliriz. Yani e, pandeminin sonuna gelmesi için pandeminin sonuna gelmiş olmamız lazım. Dolayısıyla e, burada e, anlaşılıyor ki yüz yıl önceki pandemiden farklı olarak, çünkü orada üçüncü dalgayı saymayı bırakmışlardı. Şimdi biz ikinci hatta üçüncü dalganın içine doğru girmek üzereyiz. Demek ki e, canlı canlı bu devam edecek. Benim korkum şu. Bugün ismi Covid olur on dokuz ama biz Covid yirmi biri, yirmi iki, yirmi üçü konuşacak duruma geleceğiz ve her yıl ancak cep telefonlarını update ettikleri gibi bizi de aşıyla update etmeye başlayıp eczacı şirketlerinin aslında dünyada sıralamada geri düşerken tekrar yukarı doğru ciddi rakamlarla hem de yukarı doğru gittiğini göreceğiz. Yani aslında insanları bu işin müptelası haline getirecekler. Nasıl teknolojinin müptelası olduk? Aşının da müptelası olacağız. Herkes bize update'i soracak. Pasaportun damgasının üzerinde şey yazacaklar. Bu aşı olmuştur, olmamıştır. Olmamışsan deport edecekler. Yani eczacı şirketleri kendilerine yeni bir gelir kapısı buldu maalesef. Yapacak hiçbir şey yok ama bu aşıyı da olmadan olmuyor. E, dolayısıyla aşılı, bol virüslü, e, sürekli kaygılı bir gelecek bizi bekliyor.
Çok zor gerçekten. E, bu aşı meselesi deyince tabii Türkiye ekonomisine böyle hızlı bir geçiş imkanı doldu.
Buyurun.
E, hani ben aşılıyım maskesini taktık çıkardık Turizm Bakanlığı. Turizm eğer Haziran'da e, Ruslar da gelmezse bu sene kayıp gibi gözüküyor. Şimdi Türkiye açısından
Doğru. Gel, gelmeyecekler.
heh, gelmeyecekler diyorsanız acayip bir durumla karşı karşıyayız. Bu tabii en başta konuştuğumuz NATO zirvesi öncesi ve sonrası Rusya ile ilişkiler bağlamında da değerlendirilebilir. Benim korkum, daha doğrusu korktuğum, sormaya korktuğum soru şu. Türkiye bir yandan büyümesinin azaldığı, bir yandan enflasyonun yükseldiği ve yurt dışı özellikle emtia kaynaklı ve kur kaynaklı cari açığının da arttığı hem düşük büyüme hem yüksek enflasyonla bir sarmala doğru mu gidiyor? Bu kadar kötümser olmak istemiyorum ama güvenin kaybedilmesi, para politikası ile birlikte güvenin kaybedilmesi e, bu tabloyu sanki gün be gün önümüze koyuyor gibi gözükmekte. Umarım yanılıyordum. Yanılıyorumdur. Siz ne dersiniz Emre Hocam?
Artunç Üstadım, biliyorsunuz cari açık, yani ödemeler dengesinin en önemli kalemi olan, bir numaralı kalemi olan mal ve hizmet dengesi biliyorsunuz bir akım şemasıdır. Eğer cari açık de bir sıkıntı varsa aşağıdaki kalemle kapatılır. Buradan hareketle ya zaten döviz yoksa Türkiye'nin ithalat yapamayacak. E, dolayısıyla yepyeni bir dengeye kavuşacak. Bu daha düşük bir büyüme, daha az üretim, yüksek işsizlik demek. Bu da bir denge. Yani biliyorsunuz e, Keynes'in iddiası şudur: İlla tam istihdam yapmaya gerek yok. Yani sonuçta herhangi bir yerde de dengeye kavuşabiliyorsunuz diye. Sanıyorum hükümet buna güveniyor. Yani iyide de dengeyi bulmak mümkün, kötüde de dengeyi bulmak mümkün. Sonuçta cari açık, hani mesela bazı hocalarımız vardı, çok gülüyorum. E, ismini söylemeyeceğim, yaşlı yaşlı, bizden daha olgun yaş. İşte cari açığın kapanması lazım. Ya arkadaş, cari açık kapanıyor zaten. Ya cari açığın kapanmadığı bir durum yok ki. Cari açık nasıl kapanıyor? Onu sormak lazım. Yani aksakallı dede yastığın altına para koymuş, aa bak şaşırdık falan gibi net hata noksan kaleminden kapanıyor diye biz huzursuz oluyoruz. Yoksa ihracatla kapanması lazım. Cari açığın daralması lazım. Efendim proje program kredileriyle, yatırımlarla, yabancı sermayeyle falan filan. Şimdi yabancı sermayeyle ilgili de yapısal reformlarla ilgili sıkıntı olduğu için Gelmiyor. Türkiye'nin ne dış ne de iç siyaseti huzurlu olmadığı için ne oluyor? Yabancı yatırımcı da gelmeye korkuyor. Şimdi Mahfi Eğilmez hocamızın makalelerinden bakarsanız insani gelişim endekslerinde Türkiye beş yılda çok geriye gitmiş. Şimdi bunu yabancılar görmüyor mu? Haliyle ne oluyor? E, Türkiye aslında eskisine göre daha böyle coşkulu bir dengede değil, daha dar, daha çerçeveli bir dengenin içine oturacak. Ha, bu ne demek? İşsizlik demek, ondan sonra yüksek enflasyon demek, hafif durgunluk demek, ondan sonra belki ihracat artışa devam eder. Neden? Zaten mecbur ihracatçı, ihracat yapmak mecburiyetinde. Tekrar e, büyümenin yavaşladığı ama ihracatın büyümeye katkısının net olarak daha rahat anlaşıldığı, tekrar bizi düşündüren bir yeni dengenin içine gideceğiz. O gözüküyor. Yani tabii ki kötü bir denge bu. Ama yani cari açık kapanıyor sonunda. Ya daha az ithalat yaparak ya da bir yerlerden para bularak kapanıyor.
Evet, e, Deniz Gökçe Hocam çok güzel söylerdi onu. Müsilapı alıp kilo vermeye benziyor derdi. Yani müsilapı, müsilapı alırsınız, kiloyu verirsiniz ama ekonomiye hale gelir.
Aynen öyle.
Denge mi denge, evet e, diyebiliriz.
Evet.
Hocam e, şimdi ben e, futbol ya da e, milliyetçilik ya da din gibi konuları hiç konuşmayı sevmiyorum. Ama e, futbol konusu Türkiye'de esasında e, bugünlerde yine bir kez daha gösterdi ki e, futbolu yönetenler e, Türkiye'de iş yapmanın şeklini e, bir şekilde öğrenemedikleri için başarısız olduklarını düşünerek biz de artık oyunu kuralına göre oynayacağız demeye başladılar.
Doğru.
Mesela Sayın Ali Koç, biz de artık oyunu kuralına göre oynayacağız dedi. Bana Sayın Aziz Yıldırım'ı hatırlattı. Futbol sadece sahada kazanılmıyormuş lafını. E şimdi iş yapma şeklinin böyle olduğu bir ortamda koca koca sanayicilerin, aydınların bile e, bu şekilde denge madem bu, biz de buna uyarız söylemleri sizce ne düşündürüyor? Ben Fenerbahçe konusunu anlattım ama Galatasaray'da da inanılmaz bir şekilde yönetimle teknik direktör arasında hani beni çok şaşırtan e, bir e, atışma e, oldu. Ne diyorsunuz? Futbol Türkiye'de sadece futbol değil, dünyada olduğu gibi e, Türkiye'de de başka anlamlar mı içeriyor?
Şimdi üstadım sizi temin ederim. Cem Yılmaz'ın güzel bir esprisi vardı. Beni bozamazsın çünkü ben bozuğum derdi. Özü bozuk olanın zaten bozulma imkanı yok. O bozuktur. Dolayısıyla bundan sonra biz de gereğini yapacağız demek kişinin özünün düzgün olmadığını zaten gösteriyor. Şimdi e, bir kere Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da bunlar büyük camialardır. Yani bunlar neredeyse e, üçü birden neredeyse demeyeceğim yüz yıllık. Trabzon'da fena değil. Çok eski idman cemiyetlerinin beraber bir araya gelmesiyle değil mi? Bir spor camiası yaratmış ve saygın cami. Diğerleri de saygındır. Hiç, Bursa Spor'da saygındır, Gaziantep, hepsini sayarım. Şimdi burada vazife ne? Anayasanın elli dokuzuncu maddesi Devlete bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda bir görev yüklüyor. Diyor ki spor yaptıracaksın. Çok ilginç. Sonra bin dokuz yüz seksen altıda Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Spor Kulüpleri yasası çıkıyor. Burada da tarif ediyor. Diyor ki sporcuyu koruyacaksın diyor. Özellikle vatana, millete faydalı olan bayrağı yukarıda tutan diyor. Spor kulüplerinin vazifeleri dernekler kanununa göre belirlenmemiş. Spor kulübünün vazifesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kanununa göre belirlenmiş. Şimdi hal böyleyken ben amatörleri kapatacağım. Zaten ben profesyonellerle yürüyeceğim falan dedim mi arkadaş sen doğru yerde değilsin peki. Tamam mı? Senin vizyonun, misyonun da önemli değil. Şimdi bizim tarafa geçelim. Yani Galatasaray tarafına. Ya arkadaş, Ali Sami Yen denilen arkadaş büyük adam. Bu büyük adam. Tamam mı? Keşke arkadaşım olsaydı. Keşke o zamanlarda yaşasaydım. Abdülhamit rejiminin istibdadına rağmen daha meşrutiyet ilan edilmeden yasak olmasına rağmen bir spor kulübü kurarak yabancılarla İstanbul'da futbol oynayıp onları yenen bir insandan bahsediyor. Meşrutiyet sonra kuruluyor. Yani özgürlükler sonra geliyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası çıkmadan bir yıl evvel Florya Metin Oktay tesisleri kuruluyor. seksen altıda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yasası çıkıyor. Tesisleşme ilk defa orada. Yani Galatasaray birçok şeyin liderliğini yapmışken bugünkü yönetimin anlamsız tavırları, sporla alakalı olmayan açıklamaları, ya bir başkanın orada kalmak için ısrarı falan ne Galatasaraylıkla anlatılabilir ne de bir spor severlikle anlatılabilir. Herkes oturur sonunda gider. Başarısızsan ne yaparsın dersin ki kader buymuş, elimden geleni yaptım yapamadım dersin. Napolyon'un bir cümlesi var. Son yaptığın şey güzel olsun. Bizim başkanın son yaptığı çok güzel olmadı.
Evet.
Maalesef. Kendisini de severim. O ayrı mesele. Ancak spor kulüpleri aynen özel sektördeki gibi yönetiliyor. Bol bol borç ama değer yaratamıyor. Yani varlık yükümlülük farkı var. Yükümlülükler varlıkların üzerinde. O yüzden iş dünyasından geliyorum diyenlerin iş dünyasındaki başarılarına bakalım. Ne yapmışlar? Yok. Yani dolayısıyla yani sporda bir başarının gelmesi, uluslararası bir başarının gelmesi bu şartlar altında mucizedir. Ben mucizelere inanmam. Onu yaradan yapıyor. Tamam mı? Ben ekonomist inanmıyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin de, Beşiktaş'ın da, Galatasaray'ın da, Trabzon'un da, efendim Gaziantep'in de, Bursa'nın herkesin hakkını başına toplaması lazım. Bu düşmanlıkla, bu efendim herkes benim hakkımı yiyor, ben oyunu artık kuralına göre oynayacağım. Bunlar hiç yakışmıyor. Bu kadar eğitim görmüş, yurt dışında tahsil görmüş, gelmiş. Ben bundan sonra oyununa göre oynayacağım. Arkadaş, holigan olma.
Kendi takımının sevgisiyle beslen. Bak o zaman rasyonelleşirsin. Bu kadar basit yani.
Evet. Evet hocam, e, bu bunlar çok e, niye konuşmak istemediğimi bir kere daha hatırladım. Çünkü yani bir yerinden tutup herkesin hak, hukuk konusunda özdeşleşmediği, eşleşmediği bir yerde böyle duygusal konuların e, gerçekten konuşuluyor olması çok zor.
Ya şunu söylüyorum yani ben habire size hakkımı yiyorlar desem Artunç Bey demez ya hoca hiçbir senin hakabatın yok. Hep, hep hakkımızı yiyorlar. Her takım kendi hakkının yendiğini iddia ediyor.
Tabii tabii her, her, herkesin hak, herkesin hakkı yeniyor.
Yani.
Hocam peki bu kadar futbola zaman ayırabiliyoruz. Onu konuşuyoruz, bunu konuşuyoruz. Çünkü güzel de bir şey. Tatmin de oluyoruz evet ama yani mesela e, bu konuştuğumuz başlık kadar önemli bir başlık. Ne bileyim Karadeniz'de ormanların kesilmesi, öbür taraftaki yapılaşma.
Ya
Yani biz sanat ve çevreyi ne zaman konuşuyor olacağız? Böyle hep kavga gürültüyle konuşuyor olmak. E, biraz önce söylediniz, e, Türkiye'de ekonomi zor. Türkiye'de insanlar belirsizlikle karşı karşıya, dünyada belirsizlikle karşıya. Yani bizim normal şartlarda biraz daha pozitif şeyleri, sanatı, birbirimize olan e, çevreyi, güzelliği konuşuyor olmamız gerekmez mi? Niye devlet bu konuda hiçbir adım atmıyor? Yani geçen gün e, Büyükada'dan bir resim gönderdiler ya da Heybeliada'dan deniz salyası. Bakın ben Akdeniz'deydim. E, Akdeniz'de bile başladı. Marmaris'te bile başladı bu kötüleşme. Türkiye için için doğal kaynakları yok oluyor. Bu konuda devlet hiçbir adım atmayacak mı? Neden hocam e, bu konuda bir gelişme görmüyoruz biz?
hazır mısın abi? Sana iki bin üç yüz yıl önceden Sokrat'ın bir cümlesiyle cevap veriyorum.
Çok hazırım.
Akıllıca yönetilen bir toplumda her insanın çıkarı ilkeleri ve toplumsal davranışa bağlı olur. Barışı, düzeni ve iyi niyeti sağlamak için nesnelerin ve olayların iç yüzünü kavramak yeterlidir. Ama hükümetlerin kendisi de kargaşa içinde olup saçmalıklarla doluysa, yardım etmeden hüküm sürüyor, yönetmediği halde buyurmakla yetiniyorsa bu durumda bireylerden yasalara boyun eğmesi ve kendi çıkarını bütün toplumun iyiliği çerçevesinde tutması nasıl beklenebilir? iki bin üç yüz yıl. Sokrat.
Evet. Diyecek bir şey yok zaten.
Herhalde bitti. Teşekkür ederim.
Peki. Hocam sonuç. Baktığınız zaman bu tabloda yani bas parayı, e, hisse senetleri yükselsin, dünyada e, bundan nemalansın, zengin daha zengin, fakir daha fakir olsun, devam edecek gibi gözüküyor. Çok kısa vadeye baktığımızda bu artan tansiyon önümüzdeki günlerde Türkiye açısından, piyasalar açısından yaklaşan enflasyon rakamıyla da değerlendirildiğinde nasıl bir tabloyu ortaya koyar?
Öyle. Vallahi bu gerginliği daha da yükseltecek olan Merkez Bankası'nın bir abuk subuk faiz düşürme denemesi falan olur.
Paramparça oluruz. Ama sanıyorum Sayın Kavcıoğlu ciddiyetin farkına vardı. O yüzden yüzde on dokuzda sene sonuna kadar sabit tutmayı deneyecek. Oradan bütün e, ümidimiz e, F E D, F E D'in dediği gibi yurt dışında da enflasyonun tekrar geriye gelmesi. Aksi takdirde artan tarım emtiyası, artan metal fiyatları bizi sıkıştırmaya devam edecek ve şu hali hazırda TÜFE biliyorsunuz üfenin yarısı kadar, yarısından da az. Yani maliyet enflasyonu, tüketici enflasyonu iki katın üzerine çıkmış. Şimdi bu çok tolere edilecek bir şey değil ve talebin canlandığı her yerde üretici basacak, bunu yansıtacak nihai fiyata. Şimdi demek ki bizim enflasyonla mücadelemiz uzun, yorucu ama bir o kadar da tavırlı olmalı. Eğer biz bu tavrı gösteremezsek hakikaten döviz kurlarının e, enflasyon üzerine baskısı devam edecek. Enflasyon da haliyle faizleri yükseltecek ve biz sarmalın içinde bu şekilde devam edeceğiz. Ben hiçbir şekilde iktisadi bir sorunun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aklı başında dört kişi iktisadi sorunların ne olduğunu görür ve bunu ne yapar? Çözer. Çözülür bunlar. Ama zamanla çözülür. Önemli olan iktisadi olarak sorun olduğunu kabul eden bir irade. İktisaden bir sorun var. Bu sorunu çözmeye irademiz var diye ortaya çıkmalı. Ama sorun yok ya, her şey çok güzel gidiyor, baksanıza gördünüz mü herkese yardım ediyoruz falan der dersek biz bunların altından kalkamayız. Demek ki sorun ekonomik değil, sorun bir anlayış sorunu, sorun iradenin gösterilmemesi bu konuda. Demek başka öncelikler var ama bence bu öncelikler doğru öncelikler değil.
Çok teşekkür ediyorum. Bu son söylediğinizde ben de bir kere daha Mahfi abinin kulaklarını çınlatayım, Mahfi hocamın. Yani sorunların önce kabul edilmesi lazım. Sonra da aynı şeyleri yaparak farklı sonuçların beklenmemesi lazım. Sorunu kabul edeceğiz, tarif edeceğiz ve onun için çözüm için de farklı bir adım atacağız. Benim korkum artık itibarın kaybedilmesine bağlı olarak normalde tepki verecek politika adımlarının da bir e, politika silahı aracı olarak kabul edilmemesi. Bu beni çok korkutuyor doğrusu Emre Hocam.
Haklısınız. Aynı fikirdeyim. Ee, iş işten geçmesi gibi bir şey yok. Şöyle, iş işten geçme kelimesi daha düşük maliyetle çözülmesi gerekirken daha yüksek maliyet anlamına geliyor. Ama çözümsüz hiçbir şey yok. Allah çözümsüz dert vermesin.
Amin diyelim. Emre Hocam çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için güzel, sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir hafta sonu diliyorum efendim.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.